Merhaba, ben Eray Başkaya. Akyazı İmam Hatip Ortaokulu beş C sınıfındanım. Aile Değerler etkinliğini sizlere gölge oyunu ile göstereceğim. Baba, dinimizde ailenin değeri hakkında bilgi verir misin? Tamam oğlum, vereyim. İnsanın yeryüzü serüveni Hazreti Adem ve Hazreti eşi Hazreti Havva ile bir aile olarak başlamıştır. Rabbimiz nice güzellikleri elde etmek için bizlere aile olmayı emretmiştir. Vedud ismi celilinden katıksız ve karşılıksız bir sevgiyi varlığının bir delili olarak aileye lütfetmiştir. Bu gerçeği ise bizlere hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildirmiştir. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Rum suresi yirmi birinci ayet. Vay be, aile ne kadar eskilere dayanıyormuş. Evet öyle oğlum. Aile her insan için önemlidir. Sevinç ve hüznün, mutluluk ve tasanın birlikte yaşandığı en değerli hazinedir. Dünyaya gelen her insanın ilk eğitimini aldığı en temel eğitim yuvasıdır. Aile, insanoğlunun yaşayarak öğrendiği ve hissettiği bir sevgi ocağıdır. İnsan bakıma muhtaç olarak doğar. Anne, baba ya da büyüklerinin desteğiyle hayata tutunur. Yeme, içme, giyinme, barınma gibi temel ihtiyaçları aile büyükleri tarafından karşılanır. Bak şuradaki kuşlar da aileleri sayesinde uçmayı ve yaşamayı öğrendi. Anne ve babalar çocukları için her türlü fedakarlığı yapar. Sevgi ve merhametle çocuklarını büyütür. Çocuklarına maddi manevi her türlü konuda destek verirler ve bunları karşılık beklemeden yaparlar. Baba, çocukların görevi var mı? İslam dini anne ve baba hakkına büyük önem verir. Yüce Allah, Rabbim kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, anaya babaya iyi davranmanızı kesin olarak emretti buyurarak anne baba hakkının önemini vurgulamıştır. Çocuğun en temel görevi onun fedakarlıklarla büyüten anne ve babasına ve aile büyüklerine iyi davranmaktır.
Peygamberimize örnek olarak anne babamızın bizlere ihtiyaç duyduğu her zaman onların bizlere büyütürken yaptığı gibi sevgi ve merhametle bakmalı, öf bile dememeliyiz. Kardeşlerimiz ile de aynı sevgi, saygı ve merhametle birlikte dayanışma içinde olmalıyız ki bizler her zaman aile olabilirim. Baba, bu bilgiler için teşekkür ederiz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz aile. Toplumumuza kazandırılan her birey bir aile eseridir. Bu nedenle ailemizin temelini İslami yönden güçlendirmeliyiz. Anne ve baba olarak adalete önem vermeliyiz, aşırı kuralcı olmamalıyız, aşırı ilgi göstermemeliyiz, evlerimizde mescitler oluşturmalıyız, evlerimizde Kur'an'ı seslendirmeliyiz, istikrarlı olmamı, olmalıyız, İstişareye önem vermeliyiz, temiz ve düzenli olmalıyız, dengeli ve tutumlu olmalıyız, ihmalkar olmamalıyız ve aile içinde saygımıza dikkat etmeliyiz. Saygının sevgiyle bütünleş, bütünleştirmeliyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aile hayatı ile bizlere en güzel örnektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurur. Sizin en hayırlınız ailenize karşı en hayırlı olanınızdır. Olanınızdır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım. Allah'a emanet olun.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yolculuğa çıkacağı zaman şöyle dua ederdi: Allah'ım seyahatimizde bizim sahibimiz ve geride bıraktığımız ailemizin vekili sensin. Allah'ım yolculuğun sıkıntısından, kederli görünüşünden, aile ve malımızın kötü hallere düş- düşmesinden sana sığınırım.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Dört şey peygamber sünnetlerindendir. Haya duygusu, güzel koku sürmek, misvak kullanmak ve evlenmek. Mümin bir kimse eşine karşı nefret beslemesin. Çünkü hoşlanmadığı huyları olsa da hoşlandığı huyları mutlak vardır.
Selamünaleyküm. Ben Akyazı İmam Hatip Ortaokulu beş C sınıfından Yiğit Gençler. Bugün sizlere ailenin önemini okuyacağım. İslam'ın aileye verdiği önemi. İslam dininin aileye verdiği önem son derece yüksektir. Çünkü aile toplumun en küçük yapı taşı olup çocukların eğitiminin başladığı ilk yerdir. Bu yüzden İslam dini aile bağlarının güçlü tutulması için emirler ve tavsiyeler vermiştir. Hazreti Muhammed'in hadisi. Hiçbir baba evladına güzel edep ve terbiyeden daha değerli ve üstün mira- bir miras bırakamaz. Hepiniz çobansınız. Hepiniz güttüğünüz sürüden sorumlusunuz. Amir memurların çobanıdır. Erkeklerin erkekler erkek ailesinin çobanıdır. Kadın da evinin ve çocuğunun çobanıdır. Bu hadisten çıkaracağımız sonuç, Ee, İslam dininin ve Hazreti Muhammed'in e, aileye verdiği önemi kavramaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Akyazı İmam Hatip Ortaokulu beş C sınıfı öğrencisi Bedirhan Özmert. Bugün sizlere aile konu, konusu ile ilgili hikayemi okuyacağım. Hadi başlayalım. Üç adam bir aile. Güneşli bir günde üç yaşlı adam dolaşıyordu. Küçük bir evin önünden geçerken kapıyı çaldılar. Kapıyı bir hanım açtı. Bir hanım açtı. Tüm aile fertlerinin evde olup olmadığını sordular. Hanım da hepimiz evdeyiz. Yorgun görünüyorsunuz. Size biraz yiyecek vereyim mi? Buyurun dedi. Yaşlılar işe ise eşinizi çağırın. Başka bir şey istemiyoruz dediler. Eşi ve çocuklar kapıya çıktı. Hepsi üç yaşlı adamın kim olduğunu merak ediyordu. Tekrar içeri davet ettiklerinde yalnızca birimiz içeri gireceğiz. Onu da siz seçin dediler. Birinci yaşlı dede ben sevgiyim. Beni seçin. Daima sevgi içinde yaşayın dedi. İkinci yaşlı dede ben servetim. Size muazzam bir zenginlik veririm dedi. Üçüncü yaşlı dede ben de başarıyım. Her zaman siz kazanırsınız dedi. Aile seçim için konuşmaya başladı. Hanım servet istedi. Ser, zengin olmak için. Baba başarıyı istedi. Hep kazanmak için. Ama çocuklar bu iki şeyin iyi olma, olmayacağını, sevginin her zaman aileyi bir arada tutacağını söylediler. Çocukların bu fikrine hepsi şaşırmıştı. Tabii ki sevgi dedeyi seçtiler. Hikayenin sonunda yaşlı dedeler sevgiyi seçmekle zaten hepimizi davet ettiniz. Bir arada olan aile sevgi bağlarıyla her şeyin üstesinden gelebilir. En büyük zenginlik ailedir. Peygamber Efendimiz aile hayatı hakkında şöyle buyurdu. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Allah'a emanet olun.
Selamun aleyküm. Aile hayatında on bir sünnet olan sevgiyi anlatacağım sizlere. Mutlu aileler birbirlerini sever, birbirlerini önemseyen, düşünen ve karşılıklı konuşabilen ailelerdir. Böyle aileler her zaman birlikte zaman geçirmekten keyif alırlar. Anne ve baba için çocuklarından daha önce gelen bir şey yoktur. Akrabalık ve komşuluk ilişkileri güçlüdür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Akyazı İmam Hatip Ortaokulu beş C sınıf öğrencisi Ali Kerem Akdağ. Bugün sizlere ailenin önemini anlatan bir şeyler okuyacağım.
Aile candır, hayattır, neşedir, sığınaktır, limandır. Baba ocaktır, güvendir, ilk arkadaştır. Anne hayata açılan penceredir, dert silendir, karşılıksız sevendir. Kardeş hayatın ilk neşesidir, hayata ilk ortak ettiğindir. Bir hadis okumak istiyorum sizlere. Bir gün Allah Resulüne bir kişi geldi ve ecrini Allah'tan umarak hicret ve cihat etmek şartıyla sana biat ediyorum dedi. Resulullah, anne ve babandan sağ olan var mı diye sordu. O, evet, ikisi de sağdır dedi. Peygamber, Allah'tan mükafat bekliyor musun buyurdu. O, evet dedi. Bunun üzerine peygamber, öyleyse anne ve babana dön, onlara iyi bak buyurdu. Allah'ın rızası anne ve babanın rızasındadır. Ailemin temel taşları olan anne ve babama bir iki cümle söylemek istiyorum. Benim canım annem, nereye gidersem gideyim, ne kadar uzağında olursam olayım, sana ihtiyacım olduğunda seni yanımda bulacağımı çok iyi biliyorum. Sen evlatların için dağları delersin. Kahraman annem, seni çok seviyorum. Baba, hazine kapısıdır açmasını bilenlere. Bazı kahramanların pelerinleri yoktur. Onlara baba denir. Babam, sarıldığımda rahatladığım koskoca bir yürek. Unutmayın, bu dünyada sırtınıza her zaman dayayabileceğiniz tek şey ailenizdir. Rabbim ailelerimize birlik ve dirlik versin inşallah. Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben beş C sınıfından Ahmet Talha Keleş. Bugün sizlere Peygamber Efendimizin aile hayatıyla ilgili söylediği bir hadisi okuyacağım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aileye büyük önem vermiş olup onun iman, ahlak ve aile fertlerine yumuşak davranma arasında kurduğu bağlantıyı dile getiren şu sözü çok manidardır. İman bakımından en mükemmel olanı, ahlak bakımından en güzel olanlarıdır. Onların en hayırlıları da aile fertlerine karşı hayırla muamelede bulunanlardır.
En güvenli liman, aile. Doğduğumuz an itibariyle hayatın bizi emanet ettiği ellerdir anne baba eli. Gitgide büyüyerek birbirine kenetlenmiş birkaç yüreğin el ele tutuşup zamansız rüzgarlara, sert ve çetin yıllara meydan okuyan iyi ve kötü günde bir liman misali sığınabileceğimiz, koşulsuz sevginin ve saygının gerçek anlamını tadabileceğimiz en güvenilir limandır aile.
İşimizden ya da okuldan eve döndüğümüzde sıcak bir yuva ve huzurlu bir ortama ihtiyaç duyarız. Evimizi huzurlu bir yuva haline getirmek ise tamamen bizim elimizde. Nasıl ki evimizin çatısı dıştan gelecek her türlü zarardan ve soğuktan bedenimizi koruyorsa ailemiz de bizim ruhumuzu korur. Hiç kimsenin yanımızda olmadığı durumlarda hep ailemiz yanımızdadır. Aile bir ağaçtır. Bu ağaç, bu ağacın bir dalının incilmesi tüm aile fertlerini üzer. Bu nedenle bu ağaca çok iyi bakmalı ve yeşerip meyve vermesi için elimizden geleni yapmalıyız. Aile ortamı samimidir. En doğal olduğumuz, iyi hissettiğimiz yerdir. Aile bireyleri arasında yapmacık olmaz. Bir annenin, babanın çocuklarına olan sorumlulukları pek çok olsa da onların sağlıkları hakkında titiz davranmaları, onların gelecekleriyle ilgili yaşadıkları kaygılar, özverili çalışmaları, kaygısız sevgilerin en belirgin özelliğidir. Yaşadığımız dünyada her insanın hayalinde mutlu bir aile kurmak. Bir çocuk büyüyüp evlenip kendi ailesini kurana kadar kendi ailesine örnek alır. Bütün o, or, aile ortamının iyi olması iyi yetişecek nesillerin, hatta iyi bir toplumun ön teminatıdır. Mutlu ailede huzur vardır, sağlık vardır, başarı vardır, barış vardır. Huzurlu bir aile, mutlu bir hayat. Mutluluğun ebedi olması için İslam şart.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben yedi C sınıfından Eyüp Kerem Uznal. Bugün sizlere bir şiir okuyacağım. Selam sana aile. Sevginin ve şefkatin, çabanın ve zahmetin, bıkılmayan hizmetin kaynağıdır aile. Ne, nehir olup Fırat ile, uçup giden turna ile, gurbette mektup ile selam sana aile. Tüm dertlere ilaçtır, acıktığında açtır, herkes ona muhtaçtır, sıcacık yuva aile. Yorulunca dinlendiğin, hastayken iyileştiğin, derdini söyleştiğin sırdaşındır aile. Sevgiyle doluşun, anne baba oluşun, her şeyini verişin sembolüdür aile. Orada küskünlük olmaz, orada riya bulunmaz, orada ücret alınmaz, işte orası aile. Her şeyi paylaşmak orada, sevgiyle kay- kaynaşmak orada, mutluluk ararsan orada, işte orası aile. Olsan da paşa vali, bakan milletvekili, bir an unutamazsın sevgiyle aileni. Sağlıcakla kalın.